Arkadaşlar, İddaacının Sesi'ne hoş geldiniz. Maç takiplerimizden dolayı yayınımız yine bu saatlerde. Her zamanki gibi klasiğimiz oldu. Yayın saatiyle ilgili önerileriniz varsa yazın bana arkadaşlar. Ben bu saati normal buluyorum. Hafta içi belki daha erkene çekebiliriz sizler için. Maçlarımızı değerlendirmeye geçeceğiz. 380 abone olmuşuz arkadaşlar. İlginiz için, desteğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Bugün de İstanbul'da hava bayağı soğuk. Kar soğuğu gibi rüzgar esiyor arkadaşlar. Dikkat edin, hasta olmayın diyorum. Maç yorumlarımıza geçelim arkadaşlar. Yarın için iki tane kupon çıkardım. Bir tane MBS 3 arkadaşlar. Bir tane de ana kuponumuz var MBS 1'lerden. Önce ben şu detaylı analiz yapacağım. MBS 3'lerimi değerlendireyim, bir aradan çıksın. Sonra salı ana kuponumuz zaten MBS 1 göz önünde olan takımlar. Onları da değerlendiririz. Ondan sonra da beklemeye geçeriz diye düşünüyorum. Dün Mukadder diye bir takipçimizin yorumu vardı. Çok fazla öksürüyorsun, aman dikkat et falan diye. Teşekkür ediyorum kendisine. Bayanmış, bilmiyordum bayan olduğunda. Biraz videolarımızda argoya kaçtığımız oluyor. Ondan da bir özür dileyelim arkadaşlar. Ama tarzımız böyle, yapacak bir şey yok. Kimseye bir saygısızlık veya terbiyesizlik yapmadığımız müddetçe günlük rutin zaten konuşmalarımız da hayat içerisinde böyle. Kimse kendini kandırmasın diyorum. İrbam Şarküteri'de arkadaşlar bugün nalburdan bir çuval aldım. Galatasaray maçında 2.5 üst demiş. Tek maç 1000 lira. Ya yazık günah kardeşim ya. Yazık günah ya. İrbam Şarküteri. <laughs> İyi güldürdü beni akşam akşam. Kendi kuponumuza da geçeceğim en son. 49 lira dedim arkadaşlar. Onu en sona bırakıyorum. MBS 3 ile başlayalım. Güney Afrika Ligi'nden Mamelodi Sundowns Baroka maçı burada tamamlama maçıdır. MBS 3 olduğu için mecburiyetten bunu koyduk arkadaşlar. İndeks maçımdır, onu da söyleyeyim. Ama Mamelodi Sundowns'u ben Afrika Şampiyonlar Ligi kupasından da biliyorum. Kendi liginde de biliyorum. Oranın ağır abisindendir arkadaşlar. Ağır bir takımdır yani. Şampiyonluğa ambargo koymuş bir takımdır. Ki Baroka takımı alt ligden geldi bu sene. Ligin en son sırasına demirlemiş durumda. Fazla da üstüne durmaya gerek yok. 1.19 oran arkadaşlar. Benim asıl değerlendirmem Kriens Aarau mücadelesi. Kleinfeld Stadyumunda lige havlu atan Kriens mazisinde arkadaşlar Swiss Axpo Süper Ligi'nde başarılar sığdırmış 119 yıllık köklü bir kulüp olan Aarau'yu ağırlayacak. 8 Kasım'da göreve gelen Rene Van Eck, ex ev sahibi ekibin teknik direktörü, 4-4-1-1 sistemiyle oynuyor arkadaşlar. Ama defansif zafiyetleri bir çözüm bulabilmiş değil. Hali hazırda Kriens 16 maçta 41 gol yiyerek ligin en kötü performansına sahip takımı. Stoper Alessandrini sakat. Ön libero Bürgisses sakat. 10 numara Bahadır Yeşilçayır sakat. Forvet Binaus ve Malaku da sakat ev sahibi ekipte arkadaşlar.
Son maçta zaten mecburiyetten stopere sol bek golleri çektiler 1.81 boyunda. Çok da fazla bireysel hata yaptı arkadaşlar bu isim. Skor'dan takip ettim çünkü geçen hafta ben bu karşılaşmayı maç sonu 2 olarak vermiştim. Yine rakibini oynamıştık. 10 kişi kalmasına rağmen o gün de Vaduz arkadaşlar kazanmıştı yüksek oranında 1.83 oranıyla devam ettiriyorum. Yine Kriens'in kötü ve eksik oyuncularına dayanarak devam ettiriyorum. Çünkü Basel'den bir stoper kiraladılar. Onun yanında oynayan isim de Golzer 1.81 boyuyla sıkıntılı yani, eksikleri var. Konuk ekibin liderlik hesapları var. Haftaya Neuchâtel Xamax'la karşılaşacaklar. Neuchâtel Xamax'ı gören bir Avro takımı kırmızı görmüş boğa gibi oluyor arkadaşlar. Niyesini söyleyeyim. Neuchâtel Xamax bundan yıllar önce play-out mücadelesinde penaltılarla bu Aarau'yu ikinci lige gönderdi. Yüzyılların kulübü Aarau'yu ikinci lige gönderdi. O gün bugündür zaten çıkamıyorlar üst lige tekrar geri. Bir nefret var. İki kulüp arasında Fenerbahçe Galatasaray gibi bir öfke durumu söz konusu. Yani derbi niteliğinde bir maç olacak haftaya o maç. O maçı da kazanırlarsa liderliğe yükselirler diye düşünüyorum. Burada Kriens maçında hata yapma payları, lüksleri yok. Onlara inceledim. Onlara baktığımda da 15 maçta 9 gol 4 asistle oynayan sol açık Spanuda dikkat çekiyor. Yine Basel'den ve Arnavutluk milli takımından tanıdığımız Gashi ilerleyen yaşına rağmen 34 yaşında arkadaşlar. Tam bir son vuruş ustası. Tüm duran toplarda o takımın topun başına gelen isim oluyor takımda. Yarın ben geçmelerini bekliyorum Kriens engelini. Bahis baronları bir el atmazsa bu maça maç sonu 2 olarak tamamlanması normal sonuç. Yarın bu oran 1.54'lere falan düşecektir arkadaşlar. Ben düşmesini bekliyorum. Maç sonu 2 olarak değerlendirdim. Bir diğer mücadelemde Halifax Town Kings Lynn mücadelesi. Yine ligin ağır abilerinden Halifax Town arkadaşlar. Twitter'da da inceledim her iki ekibi de. 32.000 Twitter takipçisi var. Kings Lynn'in stada gelen seyirci sayısı toplasanız 17 maçta 32.000 etmez. Kings Lynn daha önce benim kanalıma değerlendirdiğim takımlardan bir tanesi. Kendi dengindeki Dover'la maç oynadı. Yani iki çocuğun kendi arasında maç yaptığını düşünün arkadaşlar. Burada ağır abi Halifax'la karşılaşacaklar. Son maç 2-1 kazandılar ama ben o maça ölçü almıyorum. Çünkü ligin en kötü ekiplerinden birisiyle oynadılar yani. Sondan birinci ile sondan ikinci takımın maçıydı o maç. Halifax'tan 17 maçta 11 gol bulan Billy Waters, Jamaika asıllı Slave 17 maçta 7 gol. İç sahada oynadığı her takıma gol yazmış arkadaşlar. 8 maçta 16 golü var. Maç başı 2 gol ortalamasıyla oynuyor. Ben yarın da Kings Lynn'e aynı tarifeden 2 gol atacağını düşünüyorum. Haftaya da Grimsby Town gibi sert bir ekiple oynayacaklar. O maç zorlu bir maç olacak. Çünkü günlerdir taraftar toplamaya çalışıyorlar o maç arkadaşlar. Hedef maçlarından bir tanesi de haftaya oynayacakları Grimsby Town mücadelesi. Liderlik yarışında çünkü Halifax takımı. Kafaya oynayan bir takım. O yüzden bu müsabakada hata yapmayacaklarını düşünüyorum. Maç sonu 1 olarak değerlendirdim. Her iki maçın da arkadaşlar hava durumunu da kontrol ettim mevsim gereği. Kleinfeld takımı Kriens kulübü. Kleinfeld'de maç saatinde herhangi bir yağış beklenmiyor arkadaşlar. Herhangi bir yağış beklenmiyor.
Diğer kulüp Halifax'ta da arkadaşlar. Şu an yağmurlu yağışlı bir hava var ama yine maç saatinde herhangi bir yağış beklenmiyor. En azından kar yağışı yok arkadaşlar. Yoğun sağanak bir yağış yok maç saatinde. Tekrar söylemiş olayım. Bunları kontrol ettikten sonra ilk kuponumuz bu şekilde 2.89 oranından arkadaşlar. 294 liraya 850 liraya hedefledik. Diğer kuponum salı ana kuponum arkadaşlar burada. Stuttgart Bayern Münih mücadelesinde ben yine Stuttgartlı futbolcuların gol bulacağını düşünüyorum Bayern Münih'e karşı. Niyesini söyleyeyim sevgili dostlar. Stuttgart'ta sezon başından beri 5-6 tane eksik sakat futbolcu var. Bunların yerine oynayan oyuncular formayı ısırıyor. Son maçta ben Marmoush'tan gol bekledim. Marmoush asist yaptı. Gol atamadı. Bir de penaltıyı lakayt kullandı. 2-0'da bıraktılar maç arkadaşlar. Wolfsburg maçını. Atsa atardı onu da. Maç kafa kafaya olsaydı çocuk Panenka denemezdi. Yani sakatlıktan dönen futbolcular Stuttgart'ta formayı biraz zor geri alır diye düşünüyorum. 2-3 haftadır kulüp canla başla oynuyor yani. Formayı ısırıyor adamlar. Tekrar söylüyorum. Bayern Münih de arkadaşlar maçları kendine zorlaştırmayı seviyor artık. İşi zevke döktü. Rakiplere avans verip çevirmeye bakıyorlar artık. Başka bir boyutta oynuyor Bayern Münih futbolunu. O yüzden bu maça 2.5 üstün oranı çok düşük. 2.5 üst vermeyi yeğlemedim. 3.5 üst olacaksa da arkadaşlar ben Stuttgart'ın golünü beklemeyi daha mantıklı buldum. 4 gol Bayern'den mi bekleyeyim, 1 gol Stuttgart'tan mı bekleyeyim ki Stuttgart Wolfsburg mücadelesinde müthiş top oynadı. Bana evin golünü beklemek mantıklı geldi arkadaşlar. Dileyen 3.5 üstü alsın. Bayern tek başına 4-0 yener abi diyenler, Stuttgart'a güvenmeyenler 3.5 üstünü alsın. Bir diğer mücadelemde Brentford Manchester United maçı. Crystal Palace, Norwich, Şampiyonlar Ligi'nde rotasyon yaptınız. Yani yendiğin maçları bile Manchester zorla yeniyorsun. Ondan önce Watford mağlubiyeti var. Tamam Ronaldo diyoruz, eyvallah diyoruz ama bugün karşısındaki takım tamamen kompakt oynayan, Ivan Toney'i ön plana çıkaran ve Watford mücadelesinde de geriden gelip reaksiyon veren, iç sahada etkili oyun oynayabilen Brentford Liverpool'a da ter döktürmüştü arkadaşlar. Boncuk boncuk Liverpool'un avret mahallinden terler aktı yani o maçta. Hatırlayın. Ben iyi hatırlıyorum o maçı. 2-3 tane gol attığını biliyorum Brentford'un Liverpool'a. Bu maçta ben yine konsantrasyonla ve iyi oyunuyla Brentford'un iki fark yemeyeceğini düşünüyorum. Golünü almadım çünkü Manchester gol yemiyor arkadaşlar. Her ne kadar defansta ağır olan Maguire oynasa da en azından kaleyi gole kapatabiliyorlar. Brentford yarın gol bulursa da sürpriz olmaz. Onu da değerlendirebilirsiniz, söyleyeyim size. Dileyen evin bir golünü alsın, dileyen iki fark yemezini alsın arkadaşlar. Manchester lehine ben bahis almayacağım uzun bir süre. Çünkü sahada bana bir şey vermiyorlar yani.
Herkese de şahit görüyorsunuz. Son mücadelemde Anderlecht St. Truidense maçı. St. Truidense Seraing Cercle Brugge bir ekibe daha kaybetti arkadaşlar. Kendi dengindeki takımlarla baş edemedi. Ki liderlik hesapları yapan Anderlecht, Gulyoz ve Club Brugge'u takip ediyor arkadaşlar. Fark açılmaz burada. Makas açılmaz. Devre arasına gidilecek Hollanda Ligi'nde de. Gerek Joshua Zirkzee, gerek Rafaelov, gerek Fiorentina'da oynayan geçen seneki Kouame bu sene onlarda. İyi futbolcuları var. Anderlecht'in iyi bir hücum oyunu var. Direkt maç sonu 1 olarak aldım arkadaşlar. Oran beğenmeyenler 1.5 üstünde 1 alsınlar. 2.5 üstünde 1 alsınlar. Bunların da oluru var. Ben en kötü ihtimal 1-0'da olsa Anderlecht'in kazanacağını düşünüyorum. Oran yükseltmek için 2.5 üstünde 1 alacakları da arkadaşlar. Aslında kafamdaki skor 3-1 Anderlecht galibiyeti. 3-1 3-0 Anderlecht galibiyeti bekliyorum burada. Bunu da söylemiş olayım. Kuponlarımız bu şekilde sevgili dostlar. Stuttgart'ın golünün yerine başka bir maç verir misin? Ben Bayern Münih'e hiç bulaşmak istemiyorum diyenlere Köln Wolfsburg karşılıklı gol var diyorum. İlk golü de Köln'ün atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Köln'de Modest ve Duda çok iyilerdi. Son maç bakmayın Augsburg'a gol atamadıklarına, 2-0 yenildiklerine. Wolfsburg'u bu halde bulmuşlarken ben Köln'ün kesinlikle gol atacağını düşünüyorum. Onu da eklemiş olayım videoma yedek maçı olarak. Bilginiz olsun. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkesi seviyorum. Baş tacısınız. Dostça kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum.